Bilgiler genel tavsiye niteliğindedir. Tüm ciddi sağlık sorunlarınızda en doğru sonuçlar için doktor desteği alınız. Yapışkan andız otu faydaları nelerdir? En belirgin faydası, balgam söktürücü özelliğinin olmasıdır. Kuru öksürük ya da kronik öksürük tedavisinde kullanılır. Öksürüğü giderir. Vücuttaki terlemeyi dengeler. Terlemenin normal düzeyde olmasını sağlar. Bağırsaklara yerleşen zararlı parazitleri yok eder. Vücutta oluşan şişkinliği gidererek rahatlama sağlar. Yapışkan andız otu diüretik özellik taşır. Bu nedenle idrar akışını büyük çapta arttırır. Vücutta oluşan mantar enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Antifungal özelliğiyle mantarın yeniden nüksetmesine engel olur. Anti-enflamatuar olması nedeniyle iltihabı azaltır. Vücuttaki iltihabın dışarı atılmasını sağlar. Mukozanın üzerinde önemli bir etkisi vardır. Yatıştırıcı etkiye sahiptir. Yapışkan andız otu, kanser üzerinde tedavi edici özelliğe sahiptir görüşü, son yıllarda konuşulan bir konudur. Yapışkan andız otu, İbrahim Saraçoğlu tarafından da incelenen bir bitkidir ve Saraçoğlu, enfeksiyon giderici etkisinin altını çizmektedir. Yapışkan andız otu, basur içinde önerilen bitkiler arasındadır. Elbette öncelikle altta yatan sebeplerin araştırılması için uzman yorumu alınmalıdır. Hemoroid için toz andız otunu zeytinyağı ile karıştırıp sorunlu bölgeye uygulayabilirsiniz.
Sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.